Merhaba arkadaşlar. Husqvarna 61 motorlu testere sahibi çalıştıramamış. Ben nasıl çalıştırıyorum bu işlemi? Şimdi başlayalım. Motoru ilk önce bujisini kontrol edeceğim. Eğer buji ıslaksa ya boğulmuş ya da ateşleme yapmamış. Eğer buji kuru ise benzin gelmemiş. Bu durumda karbüratör iğnesi yapışmış olabilir. Benzin filtre tıkanmış olabilir. Benzin hortumu delinmiş olabilir. Ya da bir başka ağır arıza ise krank keçesi kaçırmış olabilir. Şimdi bujiye bakalım. Gördüğünüz gibi buji ucu ıslak. Arasında boşluk görünmüyor. Bu şekilde ateşleme yapmaz. Buji ucunda kurumları temizlemezsek hafif bir benzin ıslaklığıyla yine ateşleme yapmaz. Buji daha da ıslanır. Şimdi bujiyi temizleyeceğiz. Herhangi bir demir teli bulun. Uç kısmını çekiçleyerek sivriltin. Bujinin dibini temizleyin. Kurumları.
Aradaki boşluğu kontrol edin. Fazla açıksa ayarlayın. İşte bu şekilde yeterli. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki aşama ise motor çalışmayınca sahibi sürekli çekmiş olabilir. Böylece silindir içi benzin dolmuştur. Motor bu şekilde çalışmaz. Motoru stop konumuna getirin. Ters çevirin. Ardından starteri çekin. Bakın benzin boşalıyor. Sahibi hayli uğraşmış. Bir süre böyle çekin. Motor başka birinden geldiyse gaz ayar vidalarını gözleyin. Tornavida izleri var mı diye. Eğer tornavida izleri yoksa motoru direkt çalıştırın. Varsa ayarı biliyorsanız ayar yapın. Bilmiyorsanız uğraşmanız gerekebilecektir. 90 derecelik bir 180 derecelik çevirme, yani bu şekilde bir kere çeviriyorsun 180, iki kere çeviriyorsun 180, iki tur oluyor. Her bir çevir 180 derecelik çevirmeyi bir tur olarak sayın. H var burada, bakın. H ayarını kapatıp 180 derece iki defa açın. L benzin ayarıdır. <clears throat> Kapatın. 180 derece 2,5-3 tur, 2,5-3 tur açın. Şimdi 2,5 tur deneyelim mesela. 1, 2, 2,5 bu şekilde açın. Ardından şimdi isterseniz gaz ayarını aynı şekilde deneyin. Ben kapatıyorum.
Sayarak kapatıyorum mesela. Diğer aynı bilmiyorsanız aynı ayarına getirmek için sayın, bu önemlidir. Bir çevirdim. 2, 2'ymiş gördüğünüz gibi. Şimdi açıyorum. 180 derece bir tur, 180 derece 2 tur. H vidasını açtım. Şimdi benzin vidasını kapatıyorum. 1, 2, 2,5 turmuş. Önce yarım tur açıyorum. Ondan sonra 1, 2 oldu, 2,5. Şimdi motoru çalıştıralım. Sahibi bayağı uğraşmış ki egzoza da yakıt sızmış, yağ filan. Ve motoru şimdi boğulan motoru çalıştırmak için çikleyi açmayın. Stopu konumunu açın. Ardından ayağınızda tam gaz verin. Starteri hızlıca çekin. Gördüğünüz gibi boğulan motoru basit bir işlemde tamir ettik. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bugün yorumlarda gördüm. Biri Rusça konuştuğumu ve göçmen olduğumdan şüphelenmiş. Ben Türk'üm. Sorun konuşmamda değil, sorun kulaklarımın kendi sesimi duymamasından oluşuyor. Ben de daha iyi konuşabilmek için emin olun elimden geleni yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.